İkinci Beyazıt adım adım takip etmiş. Ne olacağını bilmiyor çünkü korkuyor, çekiniyor. Hanedandan Rumeli'ye çıkarırlarsa Avrupalıların desteğiyle bir is-, e, isyan olabilir diye.
İsyan.
Evet. Ve Avrupalıların da lehine olmuş.
Evet.
Hem Papa'ya hem İtalya'daki birçok prensliğe hem para gitmiş. Paranın yanı sıra İstanbul alındığı sırada bizim elimize geçen Hristiyanlığın kutsal emanetlerini hediye olarak göndermiş. Mesela Vaftizci Yahya'nın, Hazreti Yahya'nın elini, eli olduğunu inanılan e, elini e, oraya göndermiş gibi e, birçok e, şey yapılmış.
Kemikleri.
En son bin dört yüz doksan beşte Fransa Kralı e, alıp götürürken Fransa'ya Castel Capua'da vefat etmiştir. Tabii cenazesi de yıllar sonra gelmiştir Türkiye'ye. E, yani büyük ihtimalle yapılan araştırmalarda ikinci Beyazıt'ın e, teş-, teşebbüsüyle, e, ikinci Beyazıt'ın teşebbüsüyle e, Papa ile işbirliği sonucunda zehirlendiği iddiaları
Zehirlendiği hakkında da. Hı.
Bu, bu.
kuvvetli.